Yeter artık. Çok rica edeceğim, karışma sen İlhan.
Meral, senin niyetin gidip kendini rezil etmek mi? Ne diyeceksin Ali Hoca'ya?
Ne gerekiyorsa onu söyleyeceğim. Ne bileyim, Duygu'ya boş ümitler verme derim. Eczaneye de gelme derim. Hatta kapımızın önünden bile geçme derim İlhan. Ağzıma ne gelirse söylerim. Ondan mı çekineceğim?
Meral, adamın bir şey yaptığı yok ki. Kızımız Ali Hoca'ya gönül düşürmüş, adamın kabahati ne? Neyin hesabını soracağız?
Ben kızım için her şeyi yaparım İlhan.
Sen onun annesiysen ben de babasıyım. Kızım için dünyayı yakarım. Ama durduk yere rezil olmanın anlamı yok.
Bırak şimdi. Korkuyorum demiyorsun da.
Hayır. Bunun adı korkmak değil, utanmaktır. Bak sakın ha gidip adamın kapısına dayanma. Vallahi de billahi de o dakika boşarım seni. Bu kadar.
Ben fırının önünden geçiyordum. Taze simit çıkmış. Sen seversin ya. Aldım, belki yersin.
Aç değilim, sağ ol.
Hı hı. Duygu, çok kırdım seni değil mi?
Babamla konuştum, Ali'ye gitmemişsin. Ama eğer gitseydin anne seni asla affetmezdim.
Ben de o yüzden gitmedim ya zaten Duygu. Ha sen bana ne bakıyorsun? Ben öyle konuşuyorum falan. Gideceğimden değil yani. Ben sadece seni o kadar acı çekerken görünce kendime engel olamadım. Senin olmayacak bir aşkın peşinde böyle harap olmanı istemiyorum Duygu.
Biliyorum. Ne düşündüğünü biliyorum. Benim iyiliğimi istediğini de biliyorum. Ama ne olur birazcık sen beni anlamaya çalış. Onu seviyorum. Beni görmese de, yüzüme bakmasa da seviyorum. Gelmiyor elimden başka bir şey gelmiyor.
Ben senin kaç gece ağladığını duydum. Defalarca mektup yazıp yırtıp yırtıp attığını.
Sen biliyor muydun?
Biliyorum. Anneyim ya ben. Anneler bilir, görür. Anne sözü dinler. Bir defa. Ali'den sana yar olmaz kızım.
Eğer öyleyse bile anne, bunu benim bilmem lazım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.